Değerli Y K S iki bin yirmi dört adayları, hepinize merhaba. Bugün liselerde ülke geneli Türk Dili ve Edebiyatı sınavı vardı arkadaşlar. İlk defa neyi gördük? İlk defa açık uçlu sorular gördük. Test soruları yoktu. Şimdi Y K S adayları şöyle düşünmeye başlıyor. Acaba Y K S'de de bu tür açık, e, uçlu sorular olur mu, olmaz mı? Tabii ki geçmişten gelen, e, bazı görüşler de var arkadaşlar. Örneğin, e, bu sene Sayın Bakanımızın yaptığı sınav baskısından kurtaracak bir mekanizma hazırlığı yapıyoruz. Bu bizim akıllarımıza geliyor. Örneğin, e, daha önceki bakanımızın yaptığı öğrencilerin eleştirel düşünme becerileri, e, problem çözme becerileri, pratik becerilerini geliştirecek tarzda hazırlıklar yapıyoruz şeklindeki görüşleri. Şimdi açık uçlu sınavla, e, Y K S ve L G S'nin aslında birbirine uymadığını düşünüyoruz. Bu konuda şunları diyebiliriz arkadaşlar. Zaten sınava az bir zaman kaldı. Bu sene herhangi bir, e, böyle açık uçlu soru, e, olmayacaktır. Ama bu senenin dokuzları, yani iki bin yirmi dörtte dokuzuncu sınıfı bitirecek adaylar ne zaman yapıyor? iki bin yirmi yedide, e, bence, e, bu sistem devam ederse Y K S'ye açık uçlu sorular girecektir diye düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediden sonra bunu gösteriyor. Bu doğrultuda, e, iki sınavın da birbiriyle uyumlu olması için bu tarz denemeler, sorular yapılacaktır diye düşünüyorum. Hepinizin çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Y K S iki bin yirmi dört adına bütün gelişmeler sizlerle olmaya devam edecek arkadaşlar. Takip edip bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.